Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, nasıl inanıyorsanız öyle yaşarsınız. Nasıl yaşarsanız o hal üzere ölürsünüz. Nasıl ölürseniz o hal üzere kabre girersiniz. Kabre hangi hal üzere girerseniz ona göre kabriniz ya cennet bahçesinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukur olur. Kabirde nasıl muamele görürseniz, kabirden kalkışınız, mahşer meydanına sevk edilişiniz o hal üzere olur. Mahşer meydanına nasıl sevk edilirseniz, ona göre kitabınızı ya sağ tarafınızdan alırsınız ya da sol tarafınızdan kitabınız size takdim edilir. Kitabınız size hangi taraftan verilirse, ona göre bir sevkiyata tabi tutulursunuz. Ya aydınlıklar diyarı cennet ya da karanlıklar diyarı cehennem son durağınız olur. Bu dünyada Allah'a karşı saygılı olanlar, takvalı olanlar, ahiret yurdunda adeta elçiler gibi karşılanacak, konuklar gibi ağırlanacaklar. Mücrim ve suçlulara gelince, onlar da sudan kovulan atlar gibi susuz olarak cehenneme doğru sürülecekler. Ahiret yurdunda gideceğimiz son durak bu dünyadaki yaşantımızla doğrudan alakalıdır. O halde nasıl yaşadığımıza, daha da öncesinde neye nasıl inandığımıza çok dikkat etmemiz gerekmekte. İnandığınız gibi yaşamazsanız şayet, yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız ve yaşantınız inancınız haline dönüşüverir. Nasıl yaşadığımız elbette ki çok önemlidir. Bugün ne ekersek yarın onu biçeceğiz. Karun gibi yaşayıp Musa gibi cennete gitmek yok. Ve nasıl yaşarsan yaşa bir gün öleceksin. Dünya ordularının komutanı da olsa öleceksin. Ölmemek için doğmamak gerek, bu da elde değil. Her doğan peşinen ölmeye aday demektir. Ölüm meleği de bir gün o da ölecek. O da kendi canını Allah'a takdim edecek ve kainatta tek bir canlı kalmayacak. Sonra diriliş, kabirden kalkış başlayacak. Allah soracak, limenil mulkul yevm, bugün mülk kiminmiş bakalım? Cevap verecek tek bir nefes, tek bir canlı olmadığı için sorular bilgili olan Hazreti Allah, cevaplar bilgini de olan Hazreti Allah kendisi soracak, kendisi cevap verecek ve diyecek ki, Lillahil vahidil kahhar. Vahid olan, kahhar olan Allah'ındır mülk. Hani sen benim atım, benim katım, benim yatım diyordun ya, Benim kasam, benim masam diyordun ya, kavgalar ediyordun ya hani. Oysaki mülkün tamamı Allah'a aitmiş meğer. Kullanılmış ikinci el bir dünyaya, birinci el gibi fazlaca aşık olmak ciddi bir sorundur. Bir defasında Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ölüm ötesi hayatın çetin hallerinden bahis açmıştı. Cemaatin içerisinden biri ayağa kalktı. O gün sana çok ihtiyacım olacak ya Resulallah, bana şefaat eder misin diyordu. Hazreti Enes'ti bu. Evet ederim buyurdu Allah Resulü. Sorunun devamı geldi. Peki seni nerede bulayım ya Resulallah? Beni sıratta ara ya Enes. Ya orada bulamazsam? Beni mizanda ara ya Enes. Ya orada da bulamazsam? Beni havzın başında ara ya Enes. Mutlaka bu üç yerden birinde bulunurum buyurdu. Tirmizi ve Ahmet bin Hanbel'den öğreniyoruz bu konuşmayı. Evet, Efendimiz Aleyhisselam buralarda bulunacak ve ümmetine sahip çıkacak. Elbette ki biz çok iyi biliyoruz ki şefaat izni tamamen Cenab-ı Hakk'ın uhdesindedir. Ancak Hazreti Allah dilediği kullarına dilediği kadar şefaat izni de verecektir. Sahabe sordu, bizi tanıyorsun ya Resulallah. Fakat ümmetinden henüz gelmemiş olanlar var. Onları nasıl tanıyacaksın? Efendimiz cevap veriyordu. Bir adamın alnı ve ayakları beyaz olan bir atı olduğunu düşünün. Adam bu atını hepsi de simsiyah olan bir at sürüsü içerisinde tanıyamaz mı? Evet, tanır ya Resulallah. İşte onları ben de abdest uzuvlarından tanıyacağım. Onlar abdestten sebep yüzleri nurlu, el ve ayakları parlak olarak gelecekler. Bense önceden gidip havzın başında ikram etmek için onları bekleyeceğim. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizi abdest uzuvlarımızdan tanıyacakmış. Ayın on dördü gibi parlayan uzuvlardan. Buhari'nin ve Müslim'in bildirdiğine göre Ebu Hureyre radıyallahu anh abdest alırken kollarını omuzlarına kadar yıkıyordu. Neden böyle yapıyorsun dediklerinde abdest uzuvlarının nurunu artırmak için diyordu. Çünkü Allah Resulü ümmetini abdest uzuvlarından tanıyacak, abdest uzuvları ayın on dördü gibi parlayacak. Ben daha fazla ışık saçmak için abdest uzuvlarını daha fazla yıkıyorum diye cevap verecekti. Mahşer meydanının çetin hallerini anlatan hadisin devamında iç burkan şu hadiseyi anlatıyor aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Dikkat edin, bir takım kimseler yabancı devenin sürüden kovulup uzaklaştırıldığı gibi benim havuzumdan kovulacaklar. Ben onlara buraya gelin diye nida edeceğim.
Bana onlar senden sonra hallerini değiştirdiler, senin sünnetini takip etmediler, terk ettiler, başka yollara saptılar denilecek. Bunun üzerine ben de uzak olsunlar, uzak olsunlar diyeceğim. Müslim'de, Nesai'de, İbn-i Mace'de, hatta Muvatta'da bulabilirsiniz bu hadisi. Ahmet bin Hanbel'de şu ayrıntıyı görüyoruz. Efendimiz Aleyhisselam ümmeti, ümmeti deyince, ümmetimi istiyorum ya Rab dediği zaman inneke la tedri ma amilu ba'dek denilecekmiş kendisine. Habibim sen bilmiyorsun onlar senden sonra ne haltlar karıştırdılar. Buhari ve Müslim de ifadeyi şu cümlelerle bize aktarıyor. İnneke la tedri ma ahdesu ba'dek denilecekmiş. Bilmiyorsun sen onlar senden sonra neler neler ihdas ettiler, neler neler uydurdular. Neler yapmadılar ki? Helali haram, haramı helal saydılar. Namazı niyazı terk ettiler. Dünyada misafir gibi yaşamaları istenilirken kendilerinden ev sahibi olacağız diye faizi meşru gördüler. Kur'an bir vadide, kendileri başka vadilerde yaşadılar. Kur'an'ı saf dışı ettiler, Kur'an'ı çağ dışı ilan ettiler. Hatta öyle özel suçlular olacakmış ki Allah Resulü'nün bizzat kendisi onları Allah'a şikayet edecekmiş mahşer gününde. Hazreti Kur'an'ın ifadesiyle şöyle diyecekmiş Allah Resulü: وَقَالَ الرَّسُولُ Ya Rab inne kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Resul diyecek ki, Ya Rabbi kavmim bu Kur'an'dan hicret ettiler. Kur'an'a hicret edecekleri yerde Kur'an'dan hicret eden nasipsizleri bizzat Resulullah Allah'a şikayet edecekmiş. Ne garip değil mi? Hayat bulalım diye indirilmişti bu kitap oysa. Yasin suresindeki ifadeye göre لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا diyordu Hazreti Allah. Dirileri inzar etmen için, hayatta olanları ikaz etmen için indirildi bu kitap. Ne acı ki hayat bulalım diye indirilen bu kitap şimdi kolay ölelim diye başımızda okunan bir Yasin'den öteye geçmiyor. O halde kulluğumuzu yeniden gözden geçirelim. Kazandığımız şeylerin bizi Allah indinde nereye götürdüğünü bir kez daha dikkatlice gözden geçirelim. Uyanmayı ölümden sonraya bırakmayalım. Çünkü ölümden sonra uyanmanın faydası olmayacaktır. Diyelim ki, İlahi bizi tamir et. Ayağımızı da gönlümüzü de kaydırma. Rızan üzere olan yoldan ayırma. Zamanın fitnelerinden hem bizi hem neslimizi muhafaza eyle. Annemize, babamıza merhamet eyle.
Ümmeti Muhammed'in gençliğini ıslah eyle ve bizi Firdevsinle rızıklandır. Cennet sokaklarında Resulü Ekrem'le dolaşmayı bizlere nasip eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.